<clears throat> Vallahi benden başka kimse yok. Ben tadını çıkarayım böyle bir yer. Şuraya bak, insan acayip enerji doluyor ya. Her yer papatya, çiçek. Harika. Her şey sanki kendiliğinden yetişmiş ya. Vallahi vızıltıların içinde arılar beni sokacak. <laughs> Her yerde arı var. Burada su var galiba. Yabani güller mi? Ben kaçayım, arı sesi çok. Vallahi alerji de yapar, yanarım. Allah'ım ya Rabbim ya, şuralara bak. Hmm, buradan su çıkıyor. Suyun olduğu yer her zaman bereketli ve yeşil. Suyun olmadığı yer kurak. Doğadan dağlar. Değişik bir arazi. Yukarısı muhtemelen yayla. Harika. Oy, böcekler var ya, yakacak beni. Vallahi insan niye böyle büyük şehirlerde ne yapıyoruz anlamıyorum ya. Herkese tıktılar büyük şehirlere. Kimse hiçbir şeyin tadını çıkaramıyor. İnsan burada aldığı enerji hiçbir yerde alamaz. Hiçbir yerde alamazsınız. Hiçbir yerde.
Sular buz gibi. Burası Malatya Arapgir Çiğnir Köyü. Çiğnir Köyü tabi aşağıda kalıyor burası. Yukarıda. Yani hepsinin ayrı bir güzelliği var. Arkada, aşağıda taş evler var eski. Eski yapılar. İnsanlar tabii şimdi yeni yukarılara doğru çıkıyor, buralara. Yani suları buz gibi. Çayı seviyorsanız mesela harika bir suyu var. Harika bir çay içebilirsin. Yani, ya insan hani buranın da ayrı bir kendine göre güzelliği var. Tabii burada kısa oluyor ama yazlar. Ama her yer enerji doluyor. İnsana enerji veriyor. Enerji. Ben parayla yürüyemem herhalde. Bir kere ben yürüyorum mesela. Hmm, buradan da muhtemelen bir dere yatağı geçiyor. Burada çiftçilik yapanlar var. Mesela bu ısırganlar yeniyor benim bildiğim kadarıyla. Kavurup yiyebilirsiniz. Ben denemedim ama. Tabii de alıç ağaçları çok galiba. Yani ben şöyle. Yani kamerada da öyle bir güzel çıkıyor ki yeşil insan. Arılar kulağımda vızıl vızıl duyuyorsunuz ya. Ya burası yaklaşık bir yedi yüz elli rakam denizden. Oksijen bol. Bana göre bol yani İstanbul'daki havaya göre düşündüğümde. Güzel bir köy. İnsanlar sıcakkanlı burada. Ben ilk defa geldim. Ya çok beğendim. Nasip bir daha geliriz. Mesela çeşme var aşağıda. Eski taş evleri var dediğim gibi. Ya şuna bakar mısınız ya Allah'ım ya. Ne güzel. Evet, karınca amcalar, dayılar. Bunlar da iri karınca maşallah. Hmm, yuvaları taşıyorlar. Kışın rahat etmek için. E kimse kimseye çarpışmıyor doğru dürüst ya. Herkesin bir ayrı görevi var.
Dedim İstanbul'dan inşallah bizler de bir gün kurtuluruz bir an önce. İstanbul artık gençlere kalsın. Şunu merak ettim, şu ne diye. Aşağı doğru ineyim. Allah Allah, ters. Güneş çıkınca tersine mi dönüyor acaba? Ne bu? Hmm. Ne bu acaba, ben de bilmiyorum. Her yerde arı. Muhtemelen buranın balı mükemmel olur herhalde. Her yerde arı sesi, her çiçekte arı, insan yaklaşmaya korkuyorsun vallahi. Zaten buradan aşağı muhtemelen su gidiyor. Ama şu an yok. Ya burada öyle bir şey ki her yerde su var yani ve bu sular içiliyor yani. Ve acayip güzel bir çayı oluyor. Yolunuz düşerse gelin. Şuraya bakar mısınız ya? Altta ayrı bir yeşil bitki örtüsü, yukarıda farklı, daha yukarıda farklı. Tabi oraları görme şansımız şu an yok ama ileride inşallah oralarda gideriz. Bu yol böyle aşağı dere yatağından da gidebilirsin ama çok çalılık. Sanki böyle baktığın zaman Alpler gibi İsviçre'deki. Aslında bir farkı yok yaşantı olarak. Yani bence buranın havası oradan on kat daha güzeldir. Yani buraya gelmek isteyenin yolu düşerse buradan geçerken muhakkak bu köyün içine bir girsin. Sularına baksın. Eski taş evleri var aşağıda. Yani herkes Ege'de falan diyor ya. Tam orada deniz olduğu için insanlar orayı kolay tercih ediyor. Ama burada kalan taş evler, ağaç oyunlar, yapmalar, çıkmalar, balkon gibi. Kapılar özellikle. Yani insanların görmesi gerekir. Muhtemelen burası köstebek yuvası. Yani kısa bir yer mesela bu çektiğim alan. Tabii biraz da köpeklerden <laughs> korkuyorum. Fazla gitmek de istemiyorum. Ya yürüyorum, nefes nefese kalıyorum. Sigara da içtiğim için ama hiç de çok da beni etkilemiyor. İçime çektiğim zaman havayı hissediyorum. Ama İstanbul'da çektiğim zaman göğsüme kadar mesela. Ama burada öyle olmuyor. Harika. Evet, böyle güzel bir şekilde sonlandıralım. Beklerim.